Yanlış bilgi yanlış karar aldırır. Hep söylediğimiz ve altını çizmeye gayret gösterdiğimiz mesele bu. Beslendiğiniz bilgi kaynakları size yanlış bilgi veriyorsa sizin hayatınıza dair, işinize dair, oy kullanma davranışınıza dair kararlarınız yanlış yönlenebilir. Sosyal medyada paylaşılan içeriklerin ne kadarının doğru, ne kadarının yanlış olduğunu tam olarak söylemek çok mümkün değil. Çünkü her zaman bilgiyi doğru ya da yanlış olarak sınıflandırmak da mümkün olmayabiliyor. Öyle ki gri alanda kalan çok fazla iddia ya da geleceğe dönük doğrulanması hiçbir zaman mümkün olmayacak çok fazla iddia ortada dolaşabiliyor. Kasti olarak insanları aldatmaya ya da onları kandırmaya yönelik üretilen içeriklerden de söz edebiliyoruz. Diğer yandan yanlış bilginin her türü de birbirinden farklı zarar seviyelerine sahip aslında. Demokrasiyi tehdit eden, seçmenlerin oy verme davranışını etkilemeye çalışan yanlış bilgiler olabildiği gibi sadece eğlence ve troll amaçlı üretilen parodi içeriklerden de söz ediyoruz bilgi kirliliği dediğimizde. Fakat tabii bunlar bir bütün olarak bizim tükettiğimiz bilgi ortamını kirleten, bir çeşit suyu bulandıran meseleler. Dolayısıyla tek bir çatı altında bunları belki bilgi kirliliği olarak ifade etsek de her biri eşit düzeyde hem karşımıza çıkmıyor hem de her biri eşit düzeyde kasıt taşımıyor. Gerçeklerle çok uyuşmayan ya da dünyayı algılayış biçimimize bir şekilde ters gelen ya da doğru olamayacak kadar ilginç gözüken şeyler çoğunlukla bize şüpheli gözüküyor. Tabii belli teknik meseleler de var. Örneğin montaj olup olmadığına dair bir izlenim elde edebiliyoruz baktığımız fotoğraf ya da videoda. Diğer yandan farklı dillerden çevrilmiş haberlerin ya da içeriklerin de kötü tercümelerden ya da olayları yanlış anlamadan veya bağlamdan koparmadan kaynaklı şüpheli gözüktüğü zamanlar oluyor. Bizim için şüpheli bilgiyi doğru ya da yanlış olandan ayıran en önemli şey ise aslında belli bir kaynağa dayanıp dayanmadığı. Şu anda teyit şüpheli bilgileri tespit ettikten sonra bunların doğru olup olmadığına dair tespiti aslında açık kaynaklara bakarak yapıyor. Yani herkese, hepimize her zaman açık olan kaynaklar neyse oralara gidiyoruz. Araştırmacı gazetecilik yöntemlerini kullanarak, zaman zaman da dijital dedektiflik yöntemlerini kullanarak ayak izlerini takip ediyoruz ve internette bir bilginin doğru olup olmadığını bize gösteren kaynakları tespit edip, bunlar zaman zaman bilimsel kaynaklar, zaman zaman da kullanıcıların ürettiği içerikler olabilir. Bunları tespit edip ortaya çıkarıyoruz ve bir bilgiyi doğru ya da yanlış olarak etiketliyoruz.
Kaynakların herkese açık olmasına rağmen kullanıcıların yine de doğrulamadan paylaşım yapmasının arkasında çok farklı sebepler olabilir. Bunlar bizim düşünme sistemimizle alakalı bilişsel hatalar olabilir. Sadece kendi düşündüğümüz, yıllarca yatırım yaptığımız fikri doğrulayacak kaynaklara yöneliyor olabiliriz. Sadece kendi ideolojimizi onaylayacak kaynaklardan besleniyor olabiliriz. Farklı kaynaklara ya da onu çürüten diğer kaynaklara gözümüzü kapıyor olabiliriz. Diğer yandan dünyaya bakış açımız, gözlüklerimiz, lenslerimiz, dünyayı görmemizi sağlayan şeyler bize bazı iddiaları ya da bazı doğru bilgileri göstermiyor olabilir. Beslendiğimiz diğer kullanıcılar da sadece bizim gibi düşünüyor olabilir. Böyle bir ortamda bilgi tüketimi tabii ki günün sonunda yanlış bilgiyle sonuçlanır. Bir yandan kutuplaşma gibi çok önemli bir faktör var. Eğer birlikte yaşayan topluluklar farklı kutuplara ayrılıyorsa bizimkiler ve ötekiler olarak ayrıştırılan topluluk içerisinde bilgi tüketim alışkanlıkları da çarpıtılmaya başlanıyor. Dolayısıyla bir yerden sonra aslında bizimkilerden gelen bilgi her zaman ötekilerden gelen bilgiden daha doğru gözükmeye başlıyor. Bu yüzden yanlış bilginin yayılmasında ve insanların doğruyla yanlışı ayırt edememesinde pek çok sektörel, toplumsal, bilişsel faktör saymak mümkün. Yanlış bilgiyi paylaşma konusunda Türkiye'yi dünyadan ayıran çok önemli bir özellik yok aslında. Dünyada bu mesele ne kadar önemli ve yakıcıysa Türkiye'de de o kadar yakıcı. Hatta şöyle söyleyelim, Türkiye'de ortaya çıkan yanlış bilgilerin de hepsinin burada üretilmiş ya da buradaki yanlış bilgi üreticilerinin yaratıcılıklarına özgü şeyler olmadığını söylemek lazım. Özellikle bu içinde bulunduğumuz koronavirüs döneminde tespit ettiğimiz yanlış bilgilerin çok büyük bir kısmının farklı ülkelerde ortaya çıktığını, ülke ülke gezerek Türkiye'ye geldiğini fark ettik. Koronavirüs döneminde beni en çok şaşırtan 5G teknolojisiyle koronavirüsün ilişkili olduğu ve bu virüsün 5G teknolojisi sayesinde yayılabildiği gibi önermeler ya da iddialar oldu. Böyle bir komplo teorisinin hiçbir bilimsel dayanağı olmaması bir kenara, asıl şaşırtıcı olan bu tarz iddiaların Türkiye'de yaygınlaştığı mecraların köşe yazarları ve televizyon kanalları olmasıydı. 5G ve koronavirüs arasında bir ilişki olduğu komplo teorisi diğer ülkelerde ortaya çıktıktan sonra Türkiye'ye girişini köşe yazarları aracılığıyla yapmış. Yani bu bizim Birkon Grup'la yaptığımız bir çalışmada görebildiğimiz kadarıyla verileri analiz ettiğimizde önce köşe yazarlarının bunu dile getirdiğini, sonra da televizyon kanalları tarafından bunun yayınlandığını görüyoruz. Sosyal medyaya çok daha sonra aslında sirayet ediyor. Demek ki her zaman da sosyal medya kontrolsüzlüğüyle bilgi kirliliğinin başını çekmiyor. Aslında çok kontrollü zannettiğimiz yerlerde bilgi kirliliğini yaymakta mahir. Güvenilir kaynak meselesi bu yüzden de önemli. Sadece sosyal medyada kimi takip edeceğiniz değil, güvenilir diye düşündüğünüz büyük kurumların dahi ne kadar güvenilir olup olmadığını sorgulamak çok önemli.
İnsanlar çok büyük oranda aslında özellikle koronavirüs döneminde yaydıkları bilginin yanlış olduğunu düşünmüyorlar. Yani aksine bir bilgiyi doğru olduğunu düşünerek yayıyorlar. Günün sonunda kimse WhatsApp aile grubundaki akrabalarına ya da arkadaşlarına zarar verecek bir içerik paylaşmak istemez. Bir diğer yandan da paylaştığı şeyin yanlış olması durumunda sonuçların nereye varabileceğini öngöremiyor. İnternetteki bilgiye dair algımız yeterince sağlam değilse paylaştığımız şeyin doğru olabileceğine dair daha yüksek bir inanç duyuyoruz. Tabii bunun başka sebepleri de var. Yani tembellik mesela araştırmalarda en çok öne çıkan gerekçelerden biri. Daha yüksek okuma yazma seviyelerine sahip insanların dahi yanlış bilgiye inanabildiğine biz şahit oluyoruz. Hepimiz şahit oluyor. Yani hepimiz kendi WhatsApp gruplarımızda ya da arkadaş çevremizde bu tarz insanlarla karşılaşıyoruz. Buradaki en temel gerekçe, en temel sebep insanların teyit etmeden paylaşmasındaki mesele araştırmaya zaman ayırmıyor olmak. Tabii bu panik ya da korku durumlarında bu tarz içerikler çok daha fazla yayılıyor. Yani insanlar birbirlerini koruma ve birbirlerine yardımcı olma refleksini geliştiriyorlar. Dolayısıyla yanlış dahi olsa, yanlış çıkma ihtimali dahi olsa ya doğruysa kaygısı her şeyden baskın geliyor. Ve bu tarz bilgiler yayıldıkça söz konusu insanların hayatlarına mal olabiliyor yanlış bilgi. Türkiye'de bu kadar vahim bir örnekle karşılaşmadık. Ama örneğin Meksika'da, Hindistan'da yanlış fotoğraflar ve yanlış bilgilerin WhatsApp üzerinden yayılması nedeniyle masum insanlar öldürüldü. Çocuk kaçırdıklarına dair bir iddia paylaşılmıştı örneğin ve o iki kişi arabaları durdurularak, arabaları yakılmak ve sonra kendileri linç edilmek suretiyle öldürüldü yani. Ama yanlıştı. O insanların çocuk kaçırmayla hiçbir alakaları yoktu. Kaygı ve korku özellikle de kurumlara duyulan bir güvensizlikten de besleniyorsa tabii ki insanlar birbirlerini korumaya ve birbirlerinin güvende olmasını sağlamaya daha çok çaba harcamaya başlıyor. Tabii diğer yandan doğrudan insan hayatını bu şekilde, bu kadar acı şekilde etkilemese bile demokrasileri nasıl etkilediği de bariz. İngiltere'deki Brexit kampanyasının kullandığı yanlış bilgiler ki bunlardan bir tanesi de Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne gireceği üzerine bir kampanya söylemiydi. Diğer yandan Donald Trump'ın seçmenlerini konsolide etmek ve biz siz ayrımı yapabilmek için ürettiği yanlış bilgiler kocaman bir seçim kampanyasının bambaşka bir yöne gitmesini sağladığını göstermesi açısından önemli. Ama her halükarda şu anda içinde bulunduğumuz dünyada medya kuruluşlarının üretebildikleri içerik kadarıyla gördüğümüz şey şu: tek bir kaynağa bağlı kalmamak da her zaman çok önemli. Her zaman farklı yerlerden beslenmeye çalışmak çok değerli. Arkadaşlarımız ya da ailemizden dahi geliyor olsa paylaşılan bilginin güvenilir kaynaklardan doğrulanmış olmasına emin olmamız gerekiyor.